Herkese merhaba arkadaşlar. Frostpunk'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Donmuş topraklarda yaşam mücadelemiz ee, kaldığı yerden devam ediyor. Hemen oyunu başlatalım. Duraklatmıştım ben. Evet, uçan avcılar görüyorsunuz. Şu anda hava gidiyorlar. otuz e, et getirecekler bize. Hatta bir saniye fazla. Şu an gidiyorlar. <laughs> Evet. Ve hızlı bir şekilde gittiler. Ee, diğer avcı kulübeleri. Onlar da birazdan gider herhalde ya. Değil mi? Bazıları çift, bazıları tek e, balonlu. Pardon, üç balonlu. Bu mesela. Ha, bunda da böyle. Şu farklı, bu daha farklı mesela. Bu da sanki üç parça. Bunun yanında da üç tane küçük parçadan oluşan e, iki parçayla birlikte e, tek bir balon. Yani aslında bunun sanki birleşimi gibi. Evet. İşçiler geldi ve gidiyorlar. Çok güzel ya. Ee, on dört saatlik kömürümüz kalmış. Bizim bu sorunu çözmemiz lazım. Ee, ben buraya aslında otomasyonu, otomatonu atasam iyi olacak. Ama bir tanesini atamışım. O halde bile baya bir kömür eksiğimiz var. Hmm, ne yapacağız? Bu işi çözeceğiz. on tane işçimiz var. Bu kömür madeni şu an işçi, e, daha doğrusu gündüz olmadığından dolayı çalışmıyorlar. Bir de Londralılar başımıza dert. Kalan zaman dokuz gün altı saatmiş. E, hasta sayımız on tane. İyi, fazla hastamız yok ama şu kömür işini çözsek iyi olacak. Menzil ayarı. Hmm. Aslında hazır gelmişken şu barakaları yapsak mı ya? Çeliğimiz az ama ya. O çeliği başka bir şeye harcamam lazım benim. Kaynakları harcamam lazım. Buraya da kurmuşum, oraya da kurmuşum ama biz fazla kömür tüketiyoruz ya. Bu işi çözmemiz lazım. Mesela burası. Sadece çalışma saatlerinde e, çalışsa daha iyi olacak. Hmm. Bir yerden kısayım diyeceğim ama Kısılacak yer de yok ya. on bir saat. Acaba menzil ayarından mı feragat etsek? Şu anda kömürümüz yetiyor ama buradaki insanlar yok, hasta olacaklar. Yine e, aynı duruma gelecek. Nasıl yapsak ya? Bu fabrikaların e, yani madenlerin yirmi dört saat çalışması lazım. Onun için de bana bir e, bir tane daha otomaton lazım. E, otomatonu üretmek için de fabrika lazım. Fabrikayı araştırdık mı? Kanun kitaplarında şu an bir yasa çıkaramıyorum zaten. Görüyorsunuz e, yüz on sekiz pardon bin on sekiz kömür tüketiyoruz günde. dokuz yüz yirmi iki e, kömür elde ediyoruz. Bayağı bir az. Yani eksideyiz şu anda. Ve aşırı yüklenmeyi tabi yapmışız. Bunu kapatalım yoksa jeneratör patlar. Şu anda yanlarından alevler fışkırıyor zaten. Tabi jeneratör patlayınca da görev bitiyor. Daha doğrusu oyun bitiyor. Şimdi bunun içinde buraya daha doğrusu bakmışız biz. Hemen buraya gönderelim izcilerimizi. Burada da çocuklar vardı sanırım. Değil mi? Evet, otuz beş tane çocuk var. Onlarla göre evet bir yasa daha çıkarabiliyoruz. Hemen şuradan ee, huzursuzluk artar diyor. İnsanlar ara sıra Londra'ları terk edecektir. Tamam, bu benim işime gelir. Evet, başka. Mesela saha mutfağı. Hmm. Yok ya, şu Londralılarla dertli olduğumuz için bunu imzalamam lazım benim.
Listen, everyone!
O değil de huzursuzluk bayağı bir arttı ya.
New law is signed.
Tam benim e, kurduğum yapılar vardı.
Work shift begins. May the Lord save all workers from harm.
Kömür bitecek ya. Biraz daha huzursuzluk arttı. Güzel. Her şey aleyhimize gerçekleşiyor ya.
Buraya odun atayalım da şu odun e, sıkıntımız olmasın yani depo alanında. Bir sorun var. E, kaptan bir adam e, komşularının bir protesto düzenlemeyi planladıklarını söyledi. Adamlarımız ipucunu takip ediyor. Aferin. O güzel. Hmm. Güzel. Mekanik hesaplayıcılar araştırıldı diyor. O neydi? Daha doğrusu şurada mıydı? Şimdi fabrika yapalım arkadaşlar. Bunu araştıralım ki e, otomaton çıkaralım. Bu sayede e, fabrikaları yirmi dört saat çalıştırabilirim. Daha doğrusu madenleri. Fabrika deyip duruyorum ya. Şunu kapatırsam ne olur? E, o zaman açık kalsın. Şu evleri de yükseltmem lazım. E, yemek konusunda bir sıkıntı yok. Değil mi? Bakalım hemen şuradan. Yiyecek üretimi. Aynen. iki yüz otuz altı tüketiyoruz. dört yüzde günde yemek yani artı yüz altmış diyor. İyi. Fena değil. Daha şu depoları da ben yiyecek payına vereyim ki depo sıkıntımız olmasın. Ana depomuz neredeydi? Burasıydı. Ee, en fazla kaç yemek depolayabiliriz? bin iki yüz. İyi. Yani fena değil. Artıdayız. Artıda olmamız her zaman iyi. Şu anda kömür de mesela artıda olması lazım. Evet, kömürümüz de birikiyor. Tabii insanlar hasta olabilir. Soğuk evde oturdukları için e, onları yükseltmemiz lazım. Hmm, başka ne yapabilirim? Şu anda sadece şey yapacağız ya. Fabrika otuz odun, on beş çelik ve bir de buhar e, çekirdeği istiyor. Ama fazlasıyla çeliğimiz var. Olmadı akşam öncelikle buradaki ikinci sıradaki evleri yükselteceğim. Çünkü birinci sıradakileri jeneratör ısıtıyor. Onlarda sıkıntı yok. Yani dıştan içeriye doğru bir yükseltme yapacağım. Yiyecek kalitesi diyor. Efendim insanların yemeğinin kalitesine şikayet ediyor. Durumunuzun bir öğün Ee, tamam, bu sorunu çözeceğim. İnsanlar hani bir çiğ gıdadan e, bir saniye şu duraklatayım da e, iki çiğ gıdadan dört yiyecek üretirken burada iki çiğ gıdadan beş olacak. Ben bunu iki yapmak zorundayım çünkü görevi kabul ettim. Ve fabrikada fabrikadan önce modern otomatonlar hmm. Verimlilik mi, üretim mi? Şu anda kaynaklarım e, sınırlı değil fakat yani az bir kaynağım var. O yüzden bunu araştıracağım. Ve bir de fabrika yapacağım. Fabrikayı da güzel bir yere yapalım ki. Nasıl değiştiriyoruz ya? Bir saniye. Yönünü ayarlayamadım. Tamam o zaman ya şuraya bir yere kuralım gitsin. Hatta buraya kuralım. Hazır mihrapta varken. Ama e, şöyle bir sıkıntı var. Fabrikada da insanlar çalışacağı için e, ısı problemi olabilir. O yüzden burayı kuracağız mecburen. Buraya da oldu zaten tam. Oyunu devam ettirelim. İzcilerimiz biri varmak üzere. Güzel ya. yüz yirmi verimlilikle çalışıyorlar. Evet, bir tane izcimiz vardı. Keşfedelim hemen. Ee, Tesla City. Zeki ve uslu olanlar soğuğun e, üstesinden gelecek. Evet, burada bir sıkıntı oluşmuş. Sanırım bir elektrik kaçağı gibi bir durum olmuş. İnsanlar falan e, yanmış, kızarmış. Zaten havada yanan etin pis kokusu mevcut diyor. Şehre girme riskini al. E, izciler elektrik bırakmayı deneyecekler. Hmm.
Yok. Şehre riske girme riskini alacağız. Bakalım ne var orada. Ee, bağlantımız kesin ne olduğunu bilmiyoruz ama öldüklerini varsayıyoruz diyor. Evet. İzciler öldü. Ama şöyle bir avantajımız oldu. Buradan artık e, buhar çekirdeği getirebiliriz. Karakol kurmamız lazım buraya. E, ben karakolları araştırmış mıydım? Bir saniye. Yok. Karakollarda şu işe yarıyor arkadaşlar. Mesela burada olduğu gibi e, buraya bir karakol kuruyoruz. E, ve günlük bize bir tane buhar çekirdeği getiriyor. Zaten burada yazıyor. Bir buhar çekirdeği. Mesela burada da odun getirecekler. Bir günde yüz elli odun getiriyorlar. Ee, bir yerde daha bir şey olması lazım kömürle ilgili ya. Keşfetmedik mi biz onu? Evet, burada da mesela bir kömür madeni var. Büyük ihtimal buradan da hani kömür e, getirebiliyoruz. Karakolları inşa etmemiz lazım. Tabii izci eksikliğimiz var. Ben yeni bir izci takımı oluşturacağım. Hemen izcileri de önce şu yakına, onlarla sonra da şuraya göndereceğim. Burada ne varmış? Surla korunan koloni diyor. Tamam. Tabii işçi, işçileri gönderdiğimiz için, daha doğrusu işçileri izciye dönüştürüp e, gönderdik. O yüzden fabrikayı şu anda kimse yapmıyor. beş işçi vardı. Onlar da şehri terk etti. Huzursuzluk azalıyor. Güzel. Dövüş arenasından birkaç tane daha yapsak iyi olacak ya. Bayağı bir etkisi var. Kömürümüz de birikmeye başladı. Ama fazla değil ya. Bu kömür fazla dayanmaz. Bizim acilen şu kömür işini çözmemiz lazım. İşçiye ihtiyacım var. Hmm. Bir de şöyle bir seçenek vardı sanırım ya. Ama onu biz araştırmamışız. Değil mi? Hidrolik kömür çıkartıcı. Bu yerden kömür çıkartıyor arkadaşlar. Bunları da e, burada, şurada bulunan, neredeydi onlar? Toplama noktalarıyla e, topluyoruz. Onu yapabilirdik ama şu an araştırmadığımız için yapamıyoruz.
Time to rest. Remember those who work overtime in your prayers.
Burada bunu kullanabiliyoruz. Tamam, kullanalım tekrar. Umut artsın. Londralıların sayısı düşsün. Ee, evet. İş çıkış saati olduğu için burayı mesela yükseltiyorlar. Şunu ikinci bir seviyeye getirelim.
Bazı evleri ısıtalım. Tamam. üç tane evde yaşanabilir şartları sağla diyor. Önce şu bir fabrikayı inşa edin de duruma göre yapacağız onu. Avcılar da gitti. Aslında fazla mı avcımız var ya? Ee, bir tane otomaton. Bir tane mühendis. Burada mühendisler çalışıyor sadece. İşçiler çalışamıyor. yüz çelik, yüz odun, elli kömür, bir buhar çekirdeği istiyor bir otomaton. Ee, bizde de dört tane buhar çekirdeği var. Tamam ya, bu kaynakları karşılıyoruz biz. yüz çelik, yüz odun. O zaman bazı evleri yükseltebiliriz. Örneğin şunları bir, iki, üç. Hatta şuradan da birkaç ev yükseltebilsem iyi olacak. Burada yaşayan var mı? Varmış ya. Tamamdır. Ya da şunları yükseltmeyelim ya. Burada mühendisler o. Vazgeçtim, yükseltelim. Burada mühendisler yaşıyormuş. Şu anda on yedi saatimiz var. Tapınak bazı insan. Ee, evet, çocuklar da geldi. Bayağı da bir aslında yiyecek falan da getirdiler bize izciler. Duraklatıp izcileri tekrar ben göndereceğim. Ee, nerede kalmıştık? Tatlı su kaynağı. Kömür madeni. Donmuş koruluk diyor. Şu koruluğa gidelim. Bakalım ne varmış orada. Şurada barınakta olmayan çocuk sayısı olacaktı. otuz yedi tane. Hmm. Sorunu çözmemiz lazım. otuz altı evsiz var. Ha, gerçi şu e, evleri yükselttiğimiz için evsiz gözüküyorlar ama evleri yapınca bu sayı gidecek. Ben biraz zamanı hızlandırayım. Hızlı bir şekilde yapsınlar. O değil de buradaki mühendisleri arttırmam lazım benim ya. Burada hasta var mı? Yok. Sizden dört tane alalım. Şuraya gönderelim.
Ve hasta sayımız da arttı çünkü dışarıda kaldılar, hemen üşüttüler. altı tane mi yapacağız? Yiyecek hırsızı. Hmm, tüh. O bayağı arttı ya. Bir de şu inanç koruyucuları lazım. Hava sıcaklığı düştü mü bana mı öyle geliyor? kırk derece. Sıcaklık durumu. Mesela yeni kurduğumuz evler sıcaklık durumu rahat e, konumunda. Evet, avcılar da geldi. Şimdi
Go to work. Lord, be with us as we labor today.
sekiz saat kaldı. Bunu tekrar birinci seviyeye çekeceğim. on dört tane ev oldu ya. Fabrika çalışıyor mu? Çalışıyor. Güzel. Otomaton hızlı çıkacak ya. Modern otomatonlar araştırıldı. Hemen ee, başka bir şey yapalım. Ev. Hmm. Ev olmaz ya. Isıtma ile ilgili bir şey yapalım. Isıtıcıda verimlilik. Ne yapsaydık iyiydi ya. Ya da şu karakol, aynen. Karakol yapalım. Karakol da lazım olacak bize. Söz yerine getirildi. Umut artar. Tabii ki ya. Şuradan e, vaaz verelim. Umut daha çok artsın. En iyi konum şu anda aslında mühendislerin işi ya. Dokuz kendine çeki düzen verdi diyor. Evet. Otomaton çıkıyor. Çok güzel ya.
Evet, bu otomatonu şimdi e, fabrikanın birine atayacağım. Şuraya atayım. Bir otomaton daha üretelim. Ama e, çeliğimiz az. O yüzden yapamazlar. Karakol binası araştırıldı. Hemen şu karakol binasını kuralım. Hmm. Tabii binanın bağlantısını da yapalım. E, boşta olan işçiler de oraya gitsin. E, çocuklar için barınak yapmam lazım benim. Daha öncesinde de şu otomatonun verimliliğini de araştıralım. Ki mesela burada yüzde altmış çalışırken yüzde yetmiş olacak. Daha fazla kömür çıkartacak ya da yani yaptığı işten e, daha fazla verimlilik elde edeceğiz. Adı üstünde zaten verimlilik geliştirmesi gerçi de. E, sıkıntı var. Yalan söyleyen çocuk. Efendim, bir kız sizinle konuşmak istiyor. Ağlayarak annesinin masum olduğunu söyleyip duruyor. Ben yalan söyledim. Rahibe yalan söyledim. Çok üzgünüm. Ee, annem onun için lanet bir aptal ve cehenneme yanacak dedim. Tam ya. Sonuçta kız e, sonuçta küçük bir kız yani annesini cezalandıramazdık. Kömür madeni yüzde yüz yirmi. Mihraplar burayı etkilemiyor mu ya? Otomaton olduğu için belki de etkilemiyor. Hmm. Bu işçiler nerede? Eve gidiyor, inşa edecek. Tedavide. Buranın sayısı artmıyor mu? Odunluğumuz da iyi ya. Fena değil. Başka neler yapsak? Ee, afetzedeler.
O. Sürgün kolonisi diyor. Sürgünlerden e, bazıları hala hayatta. Zar zor. Her ne kadar onları şehrimize getirmeye çalışsaydık e, bile yolda ölebilirlerdi diyor. Ölenlerden e, biri göğsünde bir günlük tutuyordu. Son kaydı okuduk. Tesla City'den e, sürgün edildik. Yiyeceğimiz ve yakıtımız bittiği için aramızdan güçlü olanları yardım aramaları için gönderdik. Onlar bizim son umudumuz. Ne yazık ki e, şu gördüğümüz zavallı Yankee'lerden bahsediyor diyor. Hmm. O bayağı da mühendis var. Sürgünlere şehre kadar eşlik etti. Çünkü mühendis olması normal. Ee, Tesla City'den kaçmışlar. Yani buradan. Burası da zaten bir facia ile sonuçlandığı için sürgün de edilmişler gerçi. Ama e, dışarıda bırakamayız onları. Yani bayağı da bir mühendis var. Ne kadar? on dokuz mühendis, otuz altı çocuk, pardon yedi çocuk, otuz altı tane de işçi var. Bayağı bir insan geliyor. Bu da benim e, işçi gücümü arttırır. E, tabii şöyle bir sorun var. Yiyecek ve ısıtma konusu. Neyse artık evleri de tabii bir de barınma var. E, ev, ev yapmamız lazım. Yeni evleri de kurmaya başlasak iyi olacak ama önce şu okulu kuracağım ben. Tabii teknoloji de bitmek üzere.
Today's labor is done. Thank the Lord.
Şu ısınma seviyesini ikiye çekersem hmm. Otomatonların verimliliğini arttırmak lazım harbiden ya. Yoksa kömür fazla elde edemiyoruz. Ben birkaç tane çocuk barınağı yapayım ben. Buraya kursam ne olur? Çok fazla oldu ya. Aynı yerde durmasınlar. Güzel gözükmüyor. Şuraya da birkaç tane yapalım. Hatta karşısına da barınak yapsak mı? Yok ya, buralara da evler yaparız.
Yeni bir kanun. Tamam. Şimdi şey yapacağız. İnanç koruyucularını imzala.
New law! A new law has passed.
Artısına ve eksisine bakmadan yaptım ama nerede bunlar? İnanç koruyucuları. Bunu da kuralım. Şuraya. Ee, gerçi bölümde bir yarım saat oldu. Daha doğrusu yarım saate yaklaştı. Ee, bu bölümden bu kadar arkadaşlar. Frostpunk'ın. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, sormak ya da belirtmek istediğiniz bir konu varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.